Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Craş Royal oynayacağım. Eee destem böyle. Bu nasıl deste diye bana yorumlarda lütfen küfür etmeyin. Yani yorum demişken bu arada ee, like atıp abone olup bildirimler açıp videosunu yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bildirim açarsanız da ilk yeni video yüklediğimde yani şey alırsınız. Yani normal klasik YouTuber muhabbeti işte. Çok da uzatmaya gerek yok bence. Çok iyi oynayamıyorum. Yani söyleyeyim. Hadi başlayalım yani yani. Başıma ne gelebilir ki? Sövük falan karşıma gelmesin de. Gerçi sövük ben de oynayacak amık. Burada kafa. Şimdi şöyle bir dev balon oynuyorum. Ne kadar dev balon lazım. Ay anası. Oha ya. Neyse. Kale, kule takası gibi bir şey yaptım. Kule takası yaptık diyebilirim. Ya başlarım böyle kule takasına mı? Neyse. Çok bir sıkıntı yok yani. Ay dev göndermiş yani. Ben de Baştan söyleyeyim kötü oynuyorum. Söyledim gerçi de. Böyle bir X large falan değil yani böyle. Allah belanı. Böyle bir bir tane daha olursa ama. Biraz iksir bekleyip dev balon basmak istiyordum da. Daha sonra az. Hadi savunursun sen adamsın. Aslansın. Hadi sen de beni savunmak olsun. Hadi oğlum kimlik yaparsın kimlik. Hı yani. Yapmasan da olur mu? Allah belanı. Olamam ya. Yarasa başından tokat at. Yoldu. Göstereyim yüzünüzü dostlarım.
Öyle bir vururum ki yer gök inlesin. Güzel. Havadan gitti. Çok sağ yavşaklık dev balon yaptı. Hihihi ha. Güzel bir büyücü de vurdum mu? Evet. Es şeref, mayonez, protez, hipotez, kepçe, es parantez. Oo. Oo. Oğlum bir iskelet dev bir sarmaşık çıkmadı ya. Harbi söylüyorum. Ormanın arasına geçeyim de şunları ben alayım ya. Bunlar adam. Hmm. Bir dev balon yapıştırabilirim. Hatta yapıştırayım şunu. Değil. Evet, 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 evet.
Showtime!
Evet. Gelmemize gerek yok. Oh, this perfect harika. Balon. Sürük. C, O. Hayır. Lan. O oğlum evrim açmış. İlk para yatırmış onu. Salça kendini. Neyse. Çok da şey yapmamak lazım. Balon basayım. Ya bak öyle ya. Hayır ya, kaybettim. Bak. Şerefsiz bana para yatırmış.
Destemde değişiklik yapma ihtiyacı duyuyorum. dört çünkü destem. Bu arada cadı eri maçı. Bakın prens bok gibi ya. Kaldır şunu almak. Onun yerine kule yok şeyimde. Veya bir koçbaşı alırım. Böl böl Messi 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 Ankara Messi Ankara Messi. Hı, ya. Bizim şey gitti de balon vuracak. Öyle ümit ediyorum. Vuramadı. Hayır. Onu buna vur ya. Onu hemen vurmayın. Barbar çıksın. Barbar'ı emcükledi. Neyse dur şuraya böyle basalım. Böyle böyle Messi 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 Ankara Messi Messi Messi. Oğlum cadı ne ara döndürdüm ben amık şeyi. Oğlum ya kaybettim yine. Çok kötü oldu. Allah belanı ver. Şerefsiz seni götür. Sakin ol. Ha dur, başta uyarı vermem lazım dedi. Bu, bu, bu videoda Ulli Mirki her türlü hassas değere e, arsız küfür edilmektedir, haberiniz olsun. Sonra ben küfür etti falan yapmayın da. E gideri var şu an destemin ya. O beş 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 beş. İki tane basabiliyorum sadece. Sıçık.
Gel oynuyorsun ne araçtın ya? Yürü. Elli mırki dini ibadeti diğerlerini söylüyor. Oğlu lan oğlu. Isırın. Hadi oğlum sen de vur artık amık ya. Ben bunu neyine savunacağım amık. Allah deste çok ağır be. Neyse. Çok da şey yapmamak lazım. Benim böcüm var. Ey böcü böcü Messi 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 Messi. İleri marş. Hi hi ha. Fu. Ezvan. Koronavirüs saldırıyor şu anda. Çok komik ama. O nereye gidiyorsun ya? Ve benim içinden kan aldı benim ya. Hemen kalıbını. Tükürük. Ne istedim? Jor. Ani önüme gidecek bir kaybedeceğim. Adım kadar eminim. Hatta adımdan daha eminim. George. Yani deve aynen şey yapsak. Oğlum ya onu nereden gördüm ben bak. Hayır. Yo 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 yo. Sen buna odaklan diyeceğim. Buna da odaklanamazsın ki amık. Deve odaklanın siz. Deve deve aynen. Allah kahretsin.
Aga savunun her şeyinizle ama. Ya gerizekalı dümdüz devam edeceksin. Niye bu kadar tantana yaptın? Zenk. Lan geri... Allah be... Heh. Oh, ortaya çıktı. Hayır. Anın avradını sülaleni yatırım. Neyse. Ama şu bir sonraki arenaya ulaşmak istiyorum ama. Santoryu. Dev oynayamıyorum. Şimdi anladım ben ya. Dakika bir şey soracağım. Ben bu kodumun devini çıkarsam. Yani kodumun kraliyet devini koysam. Hayatımda ne değişir? Ve o kodumun çıkartıp kanka ya geri versen iki dakika. dört nokta bir ebenin. Neyse. Ağır şeyler seviyorum bu. Kesin küfür edeceğim ha başlıkta. Başlık demiş. Yorumlarda. Neyse şöyle bir şey yapalım. E, <laughs> bir dakika. Ne? yedi iksir harcadı şu an. Az önce. Şu an iksir bitti. <laughs> Şimdi senin yani. Ama yedi iksirle de ağzına sıçtı. Yok ben ağzına sıçtım ki. Oo, haşırttı bu. Haşırt değil. Haşırt değil. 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 Vurma. Çıkar. Heh. Ruhun soğuk. Çok çaresizim ya. Lan tek var karşımda. Hadi vur bir kere daha. Bir kere. Oh şükür. Hadi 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 buna odaklan. Buna odaklan. Buna odaklan. Yes. Isırdım şimdi seni. Hadi savun. Savundu lan.
Aldım kulesini ve kulemi vermedim. Ama güzel şeyler olmadı. Açıkçası konuşmak gerekirse. Şu bir ölürse umurum dışı. Abi çok fena saldırıyor şu an. Rahat savunamayacağım. Hatta direkt komple savunamayacağım. Sıkıntı orada. Kaybettim. Neyse dinin imanını son. Pardon. Şimdi oynuyorsam artık. Söylemek zorundayım ya. Çok İçimden geldi. Ve ani ölüme gitti ve kaybettim. Uğursuz. Uslanmaz. Hadi ha ha diyelim. Ne anlaştı şey yapmaya söylemiyorum. Toksiklik yapmaya çalıştıysan Allah belanı versin. Harbiden oynayışımı beğendiysen Allah razı olsun. Bir iki saniye basarım önüne dizeceğim ama. Sorumuz sonrasını yapmaya bekliyorsun. Dom dom. Tamam şöyle sana mı? Sana mı? Sıkıntı yok. Ben sana ya, kafes attım ya. Tüküre tüküre bir yer yapacak ya. Öldü. İçin okları var ya. Balon atmayacağım. Ortadan büyücü salacağım. Böyle buz büyücüleri de oyalasam. Nice. Büyücü hasar yemedi. Artık yedi. Hmm, bir bu eksikti ama. Hmm.
Şöyle bassam, oyalasa nasıl fikir? Ye uçan makine. Adım Opter. O. E ben neyi savunacağım ama? Hmm. İyi. Neyse hadi görüşürüz. Yani kapatıyorum, hadi abone olun.